Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ ana yükleniciliğinde yürütülen Genel Maksat Helikopteri Projesi kapsamında ilk helikopteri rotor çalıştırdı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ana yükleniciliğinde ve Sikorsky, ASELSAN, TEİ, Alp Havacılık firmalarının alt yükleniciliğinde yürütülen ve Sikorsky Aircraft firmasının S70İ helikopterinden yola çıkılarak geliştirilen Genel Maksat Helikopteri, yer testlerine başladı. Konuyla ilgili olarak Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, yürüttüğümüz Genel Maksat Helikopteri Programı kapsamında üretilen helikopterinin yer testleri başarıyla devam ediyor ifadelerine yer verildi. Sikorsky Aircraft firmasının S70İ helikopterinden yola çıkılarak geliştirilen T-70 Genel Maksat Helikopteri, önümüzdeki 10 yıl süresince Türkiye'de lisans altında üretim modeliyle 6 farklı kullanıcıya teslim edilecektir. İlk etapta 109 adet üretilecek olan helikopterin kullanıcıları, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Orman Genel Müdürlüğü'dür. Proje kapsamında, ana yüklenici TUSAŞ, helikopterlerinin kabin, kokpit kuyruk konisi, yatay ve dikey kuyruk, ana ve kuyruk rotor palleri gibi tüm ana parçaların üretimini, nihai montaj işlemlerini, testlerini ve entegre lojistik desteğini, ASELSAN, temel aviyoniklerin geliştirilmesini, entegrasyonunu ve Sikorsky ile birlikte helikopter kokpiti geliştirilmesini, TEİ, T-700 motorunun üretimini, Alp Havacılık ise iniş takımları, dişli kutusu detay parça üretimi ve dinamik parçalarının üretim ve montajını gerçekleştirmektedir. Türk Genel Maksat Helikopteri Programı ile ülkemizin genel maksat helikopter ihtiyacı karşılanmış olacak ve Türk endüstrisi, askeri ve sivil alanlarda yurtiçi ihtiyaçlarının karşılanmasında önemli rol alacaktır. TUSAŞ ana yükleniciliğinde üretilen ilk genel maksat helikopteri, Kasım 2019'da hangardan çıkış yapmıştır. Teslimatların 2021 yılında başlaması planlanmaktadır.